bir, beş, sekiz tabanındaki sayısının öncelikle onluk tabana çevrilmesi gerekiyor. Daha sonra da onluk tabandan ikilik tabana çevireceğiz. Buna göre bir, beş, sekiz sayısını onluk sisteme çevirmek için çözümleme yapalım. Birler basamağı, sekizler basamağı. O halde sekiz çarpı bir sekiz artı bir çarpı beş beş, yani on üç olarak bulunacaktır onluk sistemdeki eşiti. Onluk sistemdeki eşiti on üç ise ikilik sistemde ikilik tabandaki eşitini bulalım. Bunun için on üçü ikiye bölmeliyiz. on üçte iki altı defa var. on iki, on üçten on iki çıkarsa bir. altı ikiye bölünebildiği için bölmeye devam ediyoruz. altıda iki üç defa var. üç çarpı iki altı. altıdan altı çıkarsa sıfır. üç ikiye bölünebildiği için bölmeye devam ediyoruz. üçte iki bir defa var. üçten iki çıkarsa bir kalacaktır. bir artık ikiye bölünemediği için burada duruyoruz ve on üç onluk tabandaki sayısının ikilik tabandaki karşılığını şu şekilde yazıyoruz. En son bölümdeki sayıyı işaretleyip daha sonra işlemlerde elde edilen kalanları sağdan sola doğru bir arada yazıyoruz. O halde on üç sayısının ikilik tabandaki eşiti bir, bir, sıfır, bir sayısı olacaktır. Yani buna göre doğru cevap C seçeneğidir.